Merhabalar. Bu hafta Cuma günü Doğu Ekspresinde Cinayet kitabının filmi vizyona giriyor. Ben de bu filme gitmek istediğim için uzun zamandır okumak istediğim Doğu Ekspresinde Cinayet kitabını okudum. Daha demin böyle değişik bir şekilde söyledim, farkındayım. Her neyse, Doğu Ekspresinde Cinayet kitabını okudum ve ben de bugün dedim ki bu kitabın bir de yorumunu gireyim YouTube'a. Kitapla filmi biraz karşılaştırabilmek adına aslında hemen okumak istedim ben kitabı. Doğu Ekspresinde Cinayet, Agatha Christie'nin diğer kitaplarına oranla birazcık daha kalın olan bir kitap. Bu yüzden de acaba bu kitapta betimlemeleri daha mı önde tuttu diye düşündüm. Çünkü diğer kitaplarında Agatha Christie'nin çok sade bir anlatımı var, yalın bir anlatımı var. Bu kitapta da yine sade bir üslup vardı, sade bir anlatım vardı. Ben açıkçası bazı kitaplarında Agatha Christie'nin bu anlatımını pek sevmiyorum. Özellikle 10 Küçük Zenci kitabında pek sevememiştim. Agatha Christie'nin her ne kadar işlediği matematiği sevsem de işlediği dedektifi bir türlü sevemedim. Bu kitapta da hiç sevemedim. İsminden dolayı da olabilir bu sorun. Çünkü gerçekten ismini telaffuz etmekten nefret ediyorum. Agatha Christie'nin dediğim gibi çok sade bir anlatımı var. Bu da size çok hızlı bir şekilde kitabı bitirme imkanı sunuyor. Ve aynı zamanda kitabı okurken acaba kim yaptı falan diye kafanızda biraz da aslında bu bulmacayı çözmeye çalıştığınız için benim bir gün içerisinde bitirdiğim bir kitap oldu. Genel olarak anlatım sadeliği hoşuma gitti. Dedektifi hiç sevemesem de karakterlerin oluşturulması bana çok fazla şey geldi açıkçası ama. Standart karakterler, yani bir karakterin milliyetine baktığınız zaman hareketlerini tahmin edebilirsiniz gibi bir şey. Her milletin klişe karakterleri bir araya gelmiş ve aynı trende yolculuk ediyor gibi bir şey aslında. Hani fıkra gibi bir durum var ortada. Hani bir İtalyan, bir İngiliz, bir Türk aynı gemiye binmiş gibi. Herkesin aslında o anda nasıl bir reaksiyon vereceğini ya da nasıl hareket edeceğini az çok tahmin ediyorsunuz. Çünkü dediğim gibi o milletin klişe halleri, yani klişe dediğim hani çok böyle artık dile düşmüş özelliklerinin bir araya geldiği karakterler. Dediğim gibi çok hızlı bir şekilde okudum. Çok severek okudum ve hani kitabı okurken gözüme çarpan çok bir şey olmadı. Sadece kitabı okuduktan sonra böyle bir gün falan geçiyor ya. O süreç içerisinde böyle kafamda değerlendiriyorum. Özellikle işte o kitap hakkında yorum falan yapacaksam. Sonra sonra aslında biraz daha eleştirilerim benim aklıma geliyor. Aslında şöyle olabilirdi ya da ya şurası şöyle olmuş diye, ama kitabı okurken %95 olacak olayları tahmin ettim. Dedim bu kişi bu olmuştur, böyle olmuştur ve çoğu da çıktı ve dedim ki tamam, ben sonunda tahmin ettim.
Ama sonu tahmin etmediğim gibi çıktı gerçekten ve bu beni çok mutlu etti. Agatha Christie'nin kitaplarından beklediğim şey zaten sonunun benim tahmin ettiğim gibi çıkmaması. Aslında çok az bir ihtimal vermiştim o sona. İhtimal vermediğim bir son da değildi. Her zaman aslında kitaptan belirli bir beklentiyle ya da belirli bir çözümle okuduğunuz için bence Doğu Ekspresinde cinayetin işlendiği son gayet güzel bir sondu. Bence olması gereken ve çoğu okuyucuyu da şaşırtacak olan bir sondu. Bir de diğer bir konu. Kitabın içerisindeki herkes ama herkes kitap okuyor. Evet. Hani böyle kitap içinde kitap, sanki Inception gibi bir durum içerisindesiniz kitabı okurken. Çok güzel bir şey gerçekten, temennim bu yönde benim de yani bir trene bindiğim zaman herkes kitap okusa ve tabii ki de o trende cinayet olmasın da yani onun haricinde, yani bunun haricinde bu kitabın içerisinde olduğu gibi şöyle bir herkes kitap okusa gerçekten çok güzel olurdu diye düşünüyorum. İşte trende birbirinden çok farklı yolcular seyahat ediyor. Dediğim gibi hepsi kendi milliyetlerinin karakteristik, böyle klişe karakteristik özelliklerini taşıyorlar ve birbirlerine çok zıt karakterler var trenin içerisinde. Ondan sonra hani diyorlar ki herkes hani kendi yoluna gidecek, birbirleriyle hiçbir bağlantısı olmayan insanlar falan. Ondan sonra dedektif bir anda böyle diyor ki bu insanların hepsini bir arada tutan bir şey olabilir, ölüm falan diyor böyle bir anda dedektif ve ben neden bir insan böyle bir şey konuşmanın ortasında söylenir ki? Yani aslında kitabın başında sonunu söylemiş kitabın. Daha çok o bulmacayı çözme içerisinde daldığınız zaman büyük resmi göremeyebiliyorsunuz. Ama bir dedektif neden der ki, atıyorum, herkes bir arada tutacak şey sadece ölüm mü olabilir? Bu nasıl bir psikolojidir? Bu dedektif <laughs> bence bir psikoloğa gitmeli. Dediğim gibi sevmiyorum. O dedektifi hiç sevmiyorum. Yani Sherlock Holmes çok ayrı. Bu Hercule Poirot mudur, Poirot mudur çok ayrı yani. Her neyse. Ve trende cinayet işleniyor. Dedektifin verdiği tepki. Ama şimdi neydi? İşte daha yarım saat önce burada sıkışıp kaldığımızı, önümüzde sıkıntı dolu saatler olduğunu düşünüyordum. Ama şimdi sorunun çözümü kendiliğinden avucumun içine geldi. Dedektif bir manyak. Bu arada bu kitaptaki hikayenin dramı beni benden aldı. Armstrong'ların küçük kızı kaçırılıyor. Çocuk 3 yaşındayken kaçırılıyor. İşte çocuğu geri vermek için büyük meblağlarda diyemiyorum.
Çocuğu geri vermek için büyük meblağlarda paralar istiyorlar ama aslında çocuğu zaten öldürmüşler falan. Daha sonra aile bunu öğreniyor. Kadın annesi kızın tekrardan hamileymiş. İşte çocuğunun öldüğünü duyunca erken doğum yapıyor. Bebek ölü doğuyor. Anne ölüyor. Kederli kocası da tabancayla intihar ediyor. Ardından da Fransız ya da İsveçli bir çocuk bakıcısı, polis onun bu olayla ilgisi olduğundan emindi. Kız asla böyle bir şey olmadığını söyledi. Ağlayıp sızlandı ama kimse ona inanmadı. Sonuçta zavallı kız çaresizlikten kendini pencereden attı. Bir süre sonra da onun olayla hiçbir ilgisinin olmadığı ortaya çıktı. Allah! Niye ki? Neden ya? <laughs> Neden yani? Agatha Christie'nin anlatım matematiğini seviyorum. Yani sizi hem merakta bırakıyor hem çok fazla kafanızda sonuç şekillendirmenizi sağlıyor. Hem de sonuçta sizi şaşırtıyor. Benim kitaptan beklediğim esas tema buydu. Ama evet, içerisindeki karakterlerini, kendi şahsi karakterlerini pek sevemedim. Bana çok fazla milliyetlerinin klişe karakterleri gibi geldi. Bundan dolayı sevemedim ve bunun haricinde de bu milliyetlerle alakalı çok fazla önyargı vardı bence. İşte İtalyansa eğer bıçak kullanır, İtalyandır o, işte bıçaklamıştır falan. Ya da ne bileyim İngilizse eğer işte şeydir, çok soğukkanlıdır falandır filandır. Yani olmayabilir. Neden illa öyle bir karakter olsun? Ya da çok soğukkanlı bir İtalyan da işlenebilirdi ama İtalyanlar her zaman işlendiği zaman çok böyle hareketli, çok böyle aniden parlayan, aniden cinayet işleyebilecek ya da aniden düşünmeden bir şeyler yapabilecek. Ortada sanki işte orada deliller bırakılıyor ya bariz bir şekilde. Onu yapsa yapsa o İtalyan yapar kafasında bir düşünce vardı, bir zihniyet vardı bazı yerlerde. Bence yani çok yapılmaması gereken bir durumdu ya. Bilemiyorum. Bana çok fazla dediğim gibi işte o klişe milliyetçi karakter, klişe ırkçı daha doğrusu, <laughs> milliyetçi değil yani. Genel olarak güzeldi. Agatha Christie'nin diğer kitapları gibi bir gün içerisinde bitirdim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.